Yemek yemek aslında hayatımızı sürdürmemizi sağlayan yaşamımızın yapı taşlarından biridir. Sadece fiziksel ihtiyaçlarımızı değil, aslında zihinsel süreçlerimizi ve duygusal durumlarımızı da etkileyen bir faktördür aslında. Ancak zaman zaman bu dengenin bozulduğu durumlarda bozulmuş yeme davranışı ortaya çıkabilir. Bozulmuş yeme davranışı klasik bir yeme bozukluğu tanısından ziyade kişinin aslında günlük yaşamında yemeyle ve bedeniyle ilişkisinin bozulduğu bir durum olarak söz edebiliriz. Duygusal yeme gibi, aşırı diyetler gibi, bedenine karşı eleştirel bakma gibi veya sosyal medyanın etkisiyle ideal bedene ulaşma hedefiyle sağlığa zarar verici davranışlar aslında bozulmuş yeme davranışlarına örneklerdir. Bazen fark etmeden bu düşünceleri besleyebiliyoruz. Farkında olmadığımız bu süreçler ise hem kendi bedenimize zarar verirken hem de ruhumuzu, duygusal süreçlerimizi ve zihnimizi de etkiliyor oluyor. O yüzden yemek yemek sadece fiziksel bir noktada değil, aynı zamanda ruhu da beslediğini fark etmek gerekiyor.